Duyduklarım.
Efendim babacığım.
Bu duyduklarım doğru muydu?
Evet babacığım, saçımı çekti, çok acıttı, bir de hakaretler etti bir sürü bana. Gıcıksın dedi.
Ben e, acilen kızımı bu okuldan alıyorum ve bütün bağışlarımı geri çekiyorum.
Lütfen yapmayın Müptezel Bey, lütfen.
O zaman bu kızı kovun okuldan.
Tabii tabii hemen hemen kovuyorum hemen. La kalksana maymun.
Baba, baba beni kovuyorlarmış okuldan, bağış yapmıyoruz diye. Baba bak şu cici kızı e, babası dedi ki onu kovan dedi. Şimdi onun dediğini yapıyor bu adam ya.
Şimdi onu bunu bırakın da ben bir şey fark ettim öğretmen bey. Okula gelen bu bağışların bir kısmı müdür Osman'ın hesabına gitmiş. Kızım bu öğretmen Osman da kim ya? Çok merak ettim.
Öğretmen Osman mı? İşte bu yanımdaki şu müdür yani. Hem müdür hem de öğretmen.
Bir dakika o zaman. Sen okula gelen maaşları kendi banka hesabına mı yatırıyorsun he?
Hayır ya, senin okuma yazman mı var maymun?
Ya Rabbim, demek ki yolsuzluk peşinde bu. Aa, bundan haberiniz var mıydı Müptezel Bey? Bakın sizin gönderdiğiniz paralar hiç okula gelmiyormuş ki. Müdür Bey cebe Indira Gandhi yapıyormuş. <laughs>
Sorun değil, bir daha veririm. Sıkıntı yok. Ne yaparsa yapsın. Sonuçta maaşı yetmiyor herhalde.
<laughs> Mamuş Bey, Müptezel Bey, ben harika bir orta yol buldum. Hazır mısınız?
He söyle bakayım.
Söyle bakayım.
Ee, hep beraber müzik dersine girelim mi? Hani sonuçta müzik ruhun gıdasıdır. Bir terapi niyetine, hani arkadaşlık bağlarımız kuvvetlensin.
He olabilir, ben gelirim. Ben severim. Olur, ben yaptım.
Benim işlerim var. Uğraşacak durumda değilim ben o şeylerle yani.
Baba gel, lütfen gel babacığım. Gelmeni çok isterim babacığım.
Peki kızım, sana ayıracağım bir saatim, o kadar işlerim var ama tamam.
Nay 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 nam. Nay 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 nam. Nay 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 nam. Nay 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 nam. Öğretmenim nasıl gidiyor, güzel mi?
Gerçekten mükemmelsiniz. Ama bir şey diyeceğim. Boğuk bir ses geliyor. Duydun mu onu?
Yok mu? Ya duymadım, gayet herkes de güzel çalıyor.
Bir dakika bir dakika. Sanki buradan geliyor.
Ee benden geliyor, ne olmuş?
Maymuş Bey, bu nasıl olabilir?
Ya öğretmen bey, ben popomla çalıyorum da o yüzden öyle geliyor ses.
Ya sen ne rezil bir insansın ya. Bu, bu ne ya? Tellere bak, iğrenç olmuş ya.
Ya öğretmen bey niye öyle diyorsun, Allah Allah. Gayet güzel çalıyorum. Böyle bir yetenek var mı ya dünyada?
Ya rezil adam. Of, kokusu geldi buraya ya.
Ya inanamıyorum ya baba ya. Niye böyle bir şey yaptın ki şimdi? Ha? Niye babamdan çaldın ya Rabbim? Arkadaşlarıma rezil ediyorsun beni, farkında mısın?
Ya kızım niye öyle diyorsun ya, Allah Allah. Yani bu yetenek kimsede yok. Niye benden utanıyorsun ya?
Ama şimdi Fadik benimle dalga geçecek. Zaten herkes diyor ki babam maymun gibi. <laughs> Neden beni mutsuz etmeye çalışıyorsun? <laughs> Gidiyorum işte tuvalete ağlayacağım. <laughs> Of ya, hep beni mutsuz etmeye çalışıyor resmen ya Rabbim.
Ana.
Ay kakam da gelmişti neyse. Ay bitti.
Anam Çilek kakanı mı yaptın kız?
He bitti, gelsene.
Ya Allah'ım ya, buraya kadar gelmiş kokusu ha. Babası gibi kokuyor bununki de.
Ne yapayım ya yapayım? Ay iyice temizle ama tamam mı, sonra kaka kokuyorsun diyorlar ya.
Hadi hadi tertemiz oldu gel.
Ay teşekkür ederim. Şuradan da ellerimi yıkayayım. Şıpır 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 şıpır. Ah be.
Kızım orada ben seni rezil ettim biliyorum ama şimdi baban seni çok mutlu edecek. Bak sana bir sürprizim var. Şimdi benimle gelince görürsün.
Aa. Aman tanrım inanamıyorum. Babam bana bir sürpriz yapacakmış. Hadi gidelim o zaman. Ay ne sürprizim var acaba?
Evet, herkes buraya bakabilir mi?
Recep Bey tam olarak ne yapmaya çalışıyorsunuz? Altınızdaki piyano seksen bin lira.
Ya sus ya dingil öğretmen, al parasını neyse vereyim Allah Allah. Şimdi beni bir dinleyin bakayım, zengin adam, onun kızı, gıcık kızı ve gıcık öğretmen. Hepiniz dinleyin lan. Bu benim güzel kızım için.
Hii, aman tanrım ne kadar da güzel çalıyorsun komik Recep Baba.
Aynen kızım, beğendin mi?
Çok beğendim hem de bayıldım. İşte şimdi siz de yaptıklarınızı utanın tamam mı?
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bu maymun bir sanatçı.
Yalnız o maymun değil ama benim babam neyse. Siz de pişman oldunuz mu Müptezel Bey?
Evet oldum. Gerçekten güzel çalınmış babanız.
Evet güzel çalar. Benim babam bir tane değil be komik Recep.
Evet, bu kadar yeter bunlara. Bunlar zaten sanat düşmanı kızım. Gel biz eve gidelim. Bir şeyden anladıklarını zannetmiyorum, hadi gel.
<laughs> Babacığım beni kucağıma alır mısın?
Alırım tabii ama önce bir aşağı in.
Müdür beyciğim, bu piyanoya ben iki yüz bin lira çek kesmiştim.
Buyurun.
Siz seksen bin lira dediniz demin. Yani ben bir şey anlamıyorum bu işlerden.
Hep cebine atıyor, hep. Hepsini cebine atıyor bu.
Şşş, bir sessiz olun ve kendinizi sanata bırakın. Boş verin Müptezel Bey böyle küçük ufak detayları.
Öyle diyorsunuz. Peki tamam.
Babacığım hadi eve gidelim ya. Bu müptezelliği bırak ya.
Tamam kızım, hadi gidelim.
Ay ne güzel de piyano çaldın be. Ben senin böyle yeteneklerinin olduğunu bilmiyordum ha.
Şşt, çaktırma çaktırma, orada bir tuş vardı. Kendi kendine çalıyordu be.
<laughs> Aman tanrım ya, inanamıyorum sana.
<laughs>
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone
Handaş gücü asla yenilmez. Biz birlikteyken asla bitmez. Handaş gücü, Handaş gücü, Handaş gücü. Dünya döner biz dönmeyiz asla yolumuzdan. Herkes gider biz gitmeyiz asla bu diyardan. Canımız yansa da pes etmeden koştuk. Hep beraber bu şarkıyla biz coştuk. Handaş gücü asla yenilmez. Biz birlikteyken asla bitmez. Handaş gücü asla yenilmez. Biz birlikteyken asla bitmez. Handaş gücü, Handaş gücü, Handaş gücü, Handaş gücü, Handaş gücü. Pes etmedik biz asla, ayakta durduk. Karşılıksız sevgiyi seninle gördük. Karşımıza çıkanları bir bir gömdük. Şimdi bırak diyenlere bir çift söz gömdük. Handaş gücü asla yenilmez. Biz birlikteyken asla bitmez. Handaş gücü asla yenilmez. Biz birlikteyken asla bitmez. Handaş gücü, Handaş gücü, Handaş gücü, Handaş gücü, Handaş gücü.
Handaş gücü asla yenilmez. Biz birlikteyken asla bitmez. Handaş gücü asla yenilmez. Biz birlikteyken asla bitmez. Handaş gücü. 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 Handaş gücü.